Yunanistan'ın savaşa hazırlanmadığını söyleyenlere yazıklar olsun. Kendilerinden utansınlar. Yunanistan bu kadar silahlanmayı, bu kadar çok hazırlığı herhalde, herhalde yani yine söyleyeceğim, Mozambik falan için yapıyor herhalde. Mozambik'ten bir tehlike olursa veya yani <laughs> maalesef trajikomik Sinan Bey. Ya Türkiye'nin burnunun dibinde Türkiye'ye karşı bir cephe var. Bak Yunanistan on on bir milyonluk Yunanistan diyoruz, küçümsüyoruz ya. Mesele o değil. Geçen de çıkmış diyor ki o kadar uçak var ama uçuracak pilotum var. İşte bak Fransız subaylar geliyor. Bilmem kimler geliyor. Amerikan subaylar geliyor. Geliyor geliyor. İsrailleri söylemiyorum bile. Hindistan. Şu an en stratejik ittifak yapıyor Hindistan. Ya Modi'nin ne işi vardı Güney Kıbrıs'ta ya? Güney Kıbrıs'a resmi ziyarette bulundu.
Hindistan askeri gemilerinin ne işi var?
BrahMos füzeleri çok çok önemli, Hindistan'ın balistik füzeleri. BrahMos füzeleri. Bak hadi bu da manşet olsun. Yakın zamanda iddia ediyorum. Hem Güney Kıbrıs'ta hem de Yunanistan'da BrahMos füzelerinin satışı onaylanacak. Bizim şu an basında yok.
Çok ilginç.
Evet, maalesef üzülerek söylüyorum. Buraya geldi. Ve Yunanistan'da geçen çıkan bir manşet aklıma geldi. Ne diyor biliyor musunuz? Hindistan'la beraber Türkiye'ye karşı hareket etmek için anlaşma sağlanacak. Ne anlaşması bu? Herhalde tarım anlaşması, buğday anlaşması. Silah anlaşması yapıyorlar. Türkiye'ye karşı. Pakistan'daki kuyruk acısını Hindistan Yunanistan'la gidermeye çalışıyor Türkiye'ye karşı.